Bütün köyleri geziyor.
Yüksek mahalle.
Tek tek geziyor.
Uzaktan görünüm bu şekilde. Gerçekten de adından anlaşılacağı gibi yüksek bir yerde. Şimdi bakalım inşallah oraya gidiyoruz.
Deniz ama biz deniz dağlardayız biraz. Dağ köyleri de var. Deniz görmeyen köyler çok. Kokulu taş var.
Çevresi bütün üzüm bağlarıyla dolu.
O da otlardan olmuş.
Burada üzümcülük büyük bir geçim kaynağı. Birçok insanın da geçim kaynağı tütün yetiştiriciliği. Az önce geldiğimiz köy burası da Dobraşin köyü. Yine Strumca'nın köylerinden Yüksek Mahalle, ay yıldızlı bayrağımıza doyum olmuyor. Yine bir minare, bayrağımız dalgalanıyor. Strumca'nın köylerinden Yüksek Mahalle'ye geldik. Mahallenin ortasında bir camimiz var. Yaklaşık 150 hane olduğu söylendi bu mahallenin de. Yörüklerle Türkler karışık. Gerçi bizim gözümüzde hepimiz, hepsi Türk diye bizim Türkiye'de Yörük Türk ayrımı biz yapmıyoruz. Buraya gelince insanlar kimisi diyor Yörük diyor, kimisi Roman diyor, kimisi Türk diyor. O şekilde. Tabii hepimiz Müslümanız. Hepimiz ay yıldızlı bayrağa gönül vermişiz. Kabe'ye yönelmişiz. Yokuşları çıka çıka dolana dolana çıktık bu köye. Ondan dolayı Makedonya'da evet. Kızlar, Yörük müsünüz siz? Yörüksünüz değil mi? Evet. Ama Yörük gibi giyinmemişsiniz. Evet. Türk. Hepimiz Türk'üz. Yörüklerin kıyafetleri bazen farklı oluyor da onun için sordum. Ya bizim Makedonya'da Türk kızlarımız, Yörük kızlarımız buralarda. Gençler toplanmışlar, köyün meydanında muhabbet ediyorlar. Burada. Gençler, nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Traktör değil mi? Çekelim. Yakışıklı, odunları nereden aldın? Ormandan mı kestiniz? İyi, parayla mı satıyorsunuz?
Evet.
Kaçtan satıyorsunuz? Kaçtan satıyorsun?
Abi 2000 lira, 2000 lira.
Aa, 2000 dinardan veriyorsun. İyi, güzel. 2000 dinar yaklaşık 35 avro. 50 avro değil. 50 avro 3000 dinar. Yakışıklı, beni kandırma. 35 avroya falan gelir. Yani Türkiye'den kıyas yapılması için euro bazında hemen çevirdik. Burada. Çocuklarımız top oynuyor burada.
Merhaba.
Merhabalar.
Yüksek mahalleye geldik. Köyün geçimi tütüncülük. Bunun yanında biraz üzüm yapan var. Bunun yanında hayvancılık, büyükbaş, küçükbaş hayvancılıkla uğraşanlar var. Burada. Engebeli olmasının yanında çok güzel bir köy. Hemen köyün yanında bakın, şöyle yakından da çekelim. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükür Allah'a, siz?
İsminizi öğrenebilir miyiz? Biz de iyiyiz, teşekkürler. Mehmet.
Mehmet.
Tamam Mehmet amca, nasılsın bakalım?
Şükür Allah'a.
Ne iş yaparsın? Çalışıyor musun?
Yok.
Çalışmıyorsun. Emeklilik var mı?
Emekli hükümet veriyor 7000 lira o.
Aa, iyi bakalım. Yazda tütüncülük yapıyor musunuz?
Yaparız, yaparız.
İyi bakalım. Burayı kim yaptı?
Yaptı.
Türkiye'den mi yaptılar bunu?
Yaptılar daha Yugoslavya zamanında.
Yugoslavya zamanında yaptılar değil mi bunu? Alparslan Türkeş ismini niye verildi?
Getirdi.
He, bu şeyi, parkı Getirdiler.
Parkı getirdi. Oradan Oradan.
Türkiye'den getirdiler değil mi? Ülkü Ocakları.
6 ay önce getirdiler.
Tamam. Burada Alparslan Türkeş Ülkü Ocakları çocuklara park için malzemeler getirmiş. İsmini de karşıda binaya vermişler. Alparslan Türkeş Çocuk Parkı diye. Denizli Ülkü Ocakları ve Milliyetçi Hareket Partisi Pamukkale İlçe Başkanlığı tarafından 2021 yılında soydaşlarımıza hediye edilmiştir yazıyor. Ya kalplerimiz bir, gönüllerimiz bir. Burada hiç bilmediğimiz, görmediğimiz diyarlarda bizim kardeşlerimiz yaşıyor. Manzaramız da çok güzel. Güneş bulutların arkasında saklanmış. Burada. Tabii biraz acemiliğimiz var. Tanıtımları daha yeni yeni yapmaya başladık. İnsanlara ne soracağımızı, köyü nasıl tanıtacağımızı tam iyi bilemiyoruz. Bakın köyün girişinde iki tane keçi, alt tarafta bir tane daha, üç tane keçi. Arkasından da bir tane eşek geliyor. Bu eşek olması dağdan odun çekiyorlar arkadaşlar eşeklerle. Bu şekilde. İşte böyle bir köy. Burası güzel, şirin 150 hanelik bir köy. Evet, yolda geçerken yüksek mahalleden dönüşte
Bak, bak, bak.
Önümüze koyunlar çıktı.
Mahalle hayvancılık ve tütüncülükle geçimlerini sağlıyor. Arasında birkaç tane keçiler de görünüyor. Karışık. Bakın işte bunlar keçi. Diğerleri koyun. Koyunlar güzel bakımlı. Arkadan gelen babaçko denir burada. Babaçko. Evet.
Ha bu arada
Yolumuza devam edelim.